Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev turu videosu çekiyorum. O zaman balkonla başlayalım. Evet arkadaşlar, burada minik bir tane masa var. Üstünde bir tane müzik çalar var. Etrafında da oturma yerleri var. Burada rengarenk bir tane şemsiye var. Ay. Burada e, çanta gibi şeyler var. Burada kutunun içinde arkadaşlar. Bir de bu var. Burada çiçekler var arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçelim. Burada içecekler var. Burada yemekler, içecekler var. Burada da meyve sebzeler var. Burada kaşık, çatal, bıçaklar var. Burada minik bir soğutucu buzluk var. Burada çaydanlık var, çaydanlık var ve minik bardaklar var. Şöyle kocaman bir tane masa var ve sandalyeler. Bu waffle'ın üzerine koyduğu şey. Burada su var. Burada tava ve çaydanlık var. Burada tabaklar var. Ve waffle makinesi var. Burada patlamış mısır makinesi var. Şu üstünde de şey var. E, kutuları diyeyim. Kutunun içinde ne desem ya? Ne denir onlara? Hani koyuyoruz ya, ismini hatırlayamadım. Neyse biz devam edelim. Burada bardaklar var. Bir tane gibi görünüyor ama arkasında var. Burada kahve makinesi var. Evet, burayı da gösterdim. Şimdi banyomuza geçebiliriz. Burada lavabo var. İçinde e, tarak, havlu, güneş kremleri ve bir tane kurutma makinesi var. Burada banyo var ve şampuanlar var.
Burada tuvalet var. Çöp kovası. Şekilde. Burada havlular, bornozlar var. Evet, burayı da tanıttım arkadaşlar. Gösterdim yani. Şimdi de salonumuza geçelim. Burada koltuk var. Burada böyle bir tane ne desem, poster mi desem, ne desem işte o var. Burada bir tren var. Burada bir tane şey var. Adını unuttum ya. Ben de her şeyin adını unutuyorum ya. Ne denirdi ona? Heh, vantilatör. Vantilatör. Burada televizyon var. Çekmece var. Çekmecenin içinde hiçbir şey yok, boş. Burada spor için aletler var. Ay bu çok hızlı ya. Dur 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 dur. Çekecek bir çek abi. Neyse. Burada da bunlar var. Bu ne? Süs. Bu da galiba koku veriyor. Onun içinde de bir tane şöyle silgi var. Kapatamadım. Kapayamadım da arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, ben bunu yeni fark ettim. Bunun içinde böyle minik bir salon mu vardı? Vay, güzelmiş. Burada böyle yumurtalar var. Burada spor malzemeleri mi desem? Spor malzemeleri var. Spor aletleri. Burada pilates topu topları var. Burada kaplar var. Mama su kabı. Burada bir tane trambolin var.
Burada da Lili'nin yatağı var. Zaten koltuğun üzerinde de yastıklar var. Evet. Bu şekildeydi. Şimdi o zaman benim yatak odama geçelim. Burada yatağım var. Üzerinde böyle yastıklar var. Burada Pofuduk'un yatağı var. Bu arada arkadaşlar ben Pofuduk'a bir isim daha koymak istiyorum. Milka. Arkadaşlar oyun dondu. Heh, tamam. Burada böyle bir tane çiçek var. Burada işte kredi kartı, paralar, anahtarlar var. Ay çok dondu ya. Tamam. Burada yine koyuyor arkadaşlar. Burada böyle bakım malzemeleri var. Suluklarım var benim. Parfüm var. Benim yerim çok dolu. Parfüm yok. Neyse. Burada da e, Lili ve Milka'nın bardakları, oyuncakları var. Burada böyle bir tane dünya. Üzerinde dünya olan bir mum var. Burada da düdük var. Zaten burada bir ayna var. Evet. Şimdi içini göstereceğim. Dolabımı. Dolabım bu şekilde. Burada yazlık kıyafetler var. Burada da kışlık kıyafetler var. Burada da şapkalar falan var. Falan filan. Bakın. Bunu şu an takmayacağım. Kış için zaten bunlar. İşte oraya. Neyse. Kaldırırım ben sonra. Evet arkadaşlar, benim evim bu şekildeydi. Eğer aynısı ben bunu niye evimde yapıyorum? Eğer aynısını yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi görüşürüz deme vakti. Video. Evet arkadaşlar, bugün benim bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.